Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Aslı Yaren'in kanalına hoş geldiniz. Bugün çok sessiz oluyorum çünkü beklediğiniz kışkırtma geldi arkadaşlar. Aslı Yaren'e çok istiyordunuz kışkırtma yap diye. Benim de aklıma bu sabah çok süper bir fikir geldi arkadaşlar. Bunu yapacağım, bakalım Aslı Yaren buna ne tepki gösterecek. O zaman herkes hazırsa ve bu kışkırtmanın devamı gelsin istiyorsanız like atın. Arkadaşlar abone olun, kanala abone olmasanız. O zaman video başlasın. Arkadaşlar şimdi Aslı Yaren'in odasına gireceğim. Ondan sonra Kivi'nin kakasını falan temizleyeceğim. Diyeceğim ki bu Kivi artık her yere kaka yapıyor. İşte o da çok kokuyor. İşte ben artık bu Kivi'yi vereceğim falan diyeceğim. Bakalım Aslı Yaren buna ne tepki gösterecek. O zaman gidiyoruz. Anneciğim hadi odanı toparlayalım. Hadi aşkım. Yaren oda toplama vlog çekelim mi? Ben videoya gireyim şimdi. Ay geldin mi? Gel beraber videoya girelim. Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
Aslı Yaren'in güzel kanalındasınız ve Aslı Yaren bugün çok tatlısın.
Teşekkür ederim anneciğim.
Arkadaşlar bugün Aslı Yaren'in oda toplama vlogunu çekeceğiz. Aslı Yaren'cim heyecanlı mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar Aslı Yaren odasını falan size gösteririz. Temizlik vlog falan çekeriz şöyle. Ya bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren bu aralar aşırı toplu. Çok toplusun aşkım bu aralar.
Biliyorum.
O zaman şimdi kamerayı sabitliyorum ve videoya başlıyoruz.
Başlayalım.
Şimdi önce her yeri şöyle güzelce fısfıslayalım ve çekelim. Yani şey yapalım, temizleyelim.
Benim.
Evet, şimdi ben de buradan yataktan falan başlayayım Aslı Yaren'cim.
Tamam.
Neleri toplasak? Ya Aslı Yaren'cim ya. Ya şuna bakar mısın? Kivi aşırı derecede tüy bırakıyor. Arkadaşlar şuna bakın. Kivi ile mangonun tüylerine bakar mısınız?
O tamamen mango.
Ya ne demek mangonun? Şuna bak. Ay arkadaşlar bu gerçekten çok kötü. Bakar mısınız? Aslı Yaren ya sen bu odada nasıl duruyorsun?
Anne ben bu odada durmuyorum.
Nerede duruyorsun aşkım?
Daha çok salonda veya yatak odasında.
Bu arada aşırı derecede oda kaka kokuyor.
Olabilir.
Kakasını yapmış bu kediler.
Anne ben az önce kakasını temizledim.
Ya iyi de Aslı Yaren'cim ya. Tamam videodan ayrı söyleyeceğim ama bunlar gerçekten çok kokuyorlar.
Olsun anne.
Olsun ne ya, olsun ne?
Anne ben alışkınım, olsun.
Alışkınım diye bir şey yok aşkım, çok kötü kokuyor burası.
Tam temizliyoruz işte.
Ya bunlar bak her şeyi yere atmış bu kediler Aslı Yaren.
Onları ben düşürdüm az önce.
Of ya. Gerçekten artık bu kedilerden bıktım ya.
Anne olsun, hadi videoya devam edelim.
Aşkım deneme devam edelim de aşırı derecede kokuyor o da.
Olsun.
Yeter artık ya, vereceğim bu kedileri.
Anne olsun.
Ya ne olsun olsun deyip durma Aslı Yaren, artık kedileri vereceğim ya.
Anne.
Serdar, şu bir tane kedi isteyen arkadaşım Vardı ya sahiplenmek için, onları arasana.
Anne tamam.
Bu Aslı Yaren hiç bu kedinin çişlerini, kakalarını temizlemiyor.
Ay anne az önce temizledim.
Nasıl az önce temizledin anneciğim? Her yer kokuyor yani. Baksana video çekeceğiz şu an.
Ne oldu?
Her yer kokuyor. Oda temizliği çekeceğiz. Nasıl temizleyeceğiz bunları Aslı Yaren?
İşte temizlemek için ki kokuyor zaten anne.
Ama iyi de bunları temizlemen gerekiyor daha öncesini.
Anne şaka yapma. Zaten Çiko'yu şey yapıyorsun sen.
Şaka falan yapmıyorum Aslı Yaren.
Çiko'yu vereceğim şey yaptın.
Ayrıca şu an video çekmiyorum. Görüyorsun, kapattım.
Anne çekiyorsun açık.
İyi de oraları sileceğim yani. Ya buraları koyacak değilim yani. Berbat kokuyor çünkü odan. Hayret bir şey ya Aslı Yaren. Getir topla aşkım, şunun çantalarını getir.
Ya anne!
Böyle giderse zaten Çiko'yu da Ne yapıyorsun ya?
Anne!
Böyle giderse Çiko da gidecek, Mango da gidecek.
Ya anne hiç hoş değil şu anda yaptığın bir şey.
Ne demek yaptım şey? Yani ne yapıyorum ben? Ama bu oda o kadar kötü kokuyor ki.
Arkadaşlarımı benden ayırıyorsun anne.
Arkadaşlarını mı?
Evet anne, kiviyi ben çok seviyorum. Gel aşkım.
Hayır.
Babacığım çok seviyorsun da ne mama veriyorsun?
Baba temizliyorum gitti. Az önce buranın kakalarını temizledim hepsinin.
Hiç kimseyi beni ilgilendirmez. O zaman sadece sevmek de olmuyor. Hayvanlara bakmak zorundasın.
Tamam anne, ben de gideyim kiviyle birlikte o zaman.
Nereye gideceksin? Saçmalama Yarence.
Ben de gitmek istiyorum.
Hadi Serdar, hadi.
Anne!
Hadi bunları toparla, gidiyoruz.
Babacığım mecbur, iki kedi çok.
Ya olabilir o zaman, mangoyu verin siz de.
Mangoyu mu verelim?
Öyle bir şey diyebiliyor musun? Mangoyu verelim diyebiliyor musun? Hayır.
Nasıl yani ya? Bir tanesini göndermek zorundayız.
Ayrımcılık yapıyorsunuz.
Ya kivi ya mango.
Ay ya kivi ya mango diye bir şey yok.
Ya da Çiko o zaman. Çiko'yu göndereceğiz.
Bakamıyorsun.
Bakabiliyorum baba.
Anne şikayetçi temiz olmadığına odanın.
Bakamıyorum.
Ya bakabiliyorum, abartmayın siz de ya.
Hayır Aslı Yaren, bakamıyorsun.
Anne bakabiliyorum, verir misin şunu?
Bir dakika, bir dakika.
Anne verir misin şunu?
Aşkım ama bak bakamıyorsun.
Anne! Konuşmak istemiyorum anne.
Bakamıyorsun. Ne demek konuşmak istemiyorum?
Anne konuşmak istemiyorum.
Ya benim bir arkadaşım istiyordu. Arayalım, soralım.
Ya bana ne arkadaşından?
Gel buraya. Arkadaşlar baksanıza. Ne? Gel buraya. Şaka yaptım. Aslı Yaren. Ya gerçekten şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım aşkım. Ben onları verir miyim? Ben onları senden öyle. Senin sevdiğinden çok daha fazla seviyorum. Kivi, mango kız verir miyim ben onları? Gel, şaka yaptım. Ya Aslı Yaren, sen de hemen inanıyorsun ya. Geç şuraya.
Çok kötü ya.
Şunun tatlılığına bak arkadaşlar. Bu nereye verilir ya? Bunu ben nasıl vereyim? Gel aşkım sen gel. Gel kuşum sen. Oh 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 çok tatlı. Baksanıza, tut aşkım. Tut içeri alalım. Tut anneciğim, yakala. Aferin aşkıma.
Anne intikamım çok Olacak.
Arkadaşlar Aslı Yaren. <laughs> Her seferinde inanıyorsun aşkım sen de ya. Ben bunları verir miyim ya? Çikoş. Bu arada Çikoş'un tatlılığına bakın ya. Arkadaşlar kivi mi daha tatlı, Çiko mu ya? Aslı sence hangisi daha tatlı? He? Ha, kivi mi?
Kivi.
Ya ben de kiviyi çok... Böyle bu kivi var ya, böyle böyle yumuşak sevilmiyor arkadaşlar. Bildiğiniz böyle böyle hırçın hırçın seviliyor ya. O kadar tatlı bir kedi ki.
Ve hırçın sevilmeyi seviyor.
Ama bu arada gerçekten yani bu çişlinin kakasını temiz tutman gerekiyor, tamam mı?
Hani az önce temizledim.
Tamam, şimdi düzgün arkadaşlar, şimdi gerçekten oda temizliği çekelim hadi. Evet, hazırsak sabah sabah bu arada arkadaşlar ikimiz de pijamalarlayız ya. Bence bu hayatta her şey pijamayla olabilirsin. Sizce? Şimdi Aslı Yaren'cim.
Efendim?
Aşkım hadi artık ama.
Anne ben burayı siliyorum.
Siliyorsun. Bir dakika, Aslı Yaren'in masasının temizliğini göreceksiniz şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkmıyor.
Arkadaşlar masasında o kadar çok şey var ki böyle.
Ben burayı şey yapmıştım. Beyaza boyamıştım.
Evet, gerçekten de burası çok kötü olmuş arkadaşlar.
Çıkmıyor. Burayı
Alçı yapmışsın sen buralara Aslı Yaren.
beyaz boya bunların hepsi. Bak hatta
Ama ben sana dedim burayı temiz tut diye.
ama bak bunu yaptım.
Arkadaşlar Aslı Yaren el işi, böyle el işi şeyler yapmayı aşırı seviyor. Ve bu yüzden de devamlı böyle odası kirli. Bu konuda ben ona kızıyorum ama yine kirli, yine kirli. Ne yaptın?
Bakın böyle bembeyaz boyadım. Şimdi bunları bugün şey yapacağım.
Onu oraya yerleştirecek misin onları?
Evet, duvarlarıma yerleştireceğim.
Ha, beyaz.
Evet.
Yani beyaz ne anlamı var onun?
Boyadıktan sonra.
Ha. Bu arada çöp kovasının temizliği peki. <laughs> Çünkü içine çöp atmıyor Aslı yani.
Yo, az önce sildim.
Toparladın mı az önce?
Evet.
Tamam.
Sizce buraya mı koyayım böyle?
Bakayım.
Yaptığım resmi çiçekli bir şey yapacağım.
Böyle şey görmüştüm Aslı Yaren. Böyle böyle şey çizgi çizgi yapıyorlar bunları.
Ha, biliyorum onu.
Böyle kahverengiye falan boyuyorlar. Öyle falan görmüştüm.
Ben şey yapmak istiyorum. Şöyle dur.
Ne?
Hatta telefondan göstereyim size.
Bu arada arkadaşlar burası biraz karışık. Şundan bir tane daha almak istiyorum. Aslı Yaren şuraya falan yaparız. Oraya da yaparsak güzel olur değil mi böyle?
Evet.
Orası da güzel böyle şey durur.
Hı hı.
Aslı Yaren'e şundan bir tane daha alıp şuraya koyacağız arkadaşlar. Sonra orası böyle güzel kombine olmuş olur. Hatta böyle aslında 3 tane falan alacaksın oraya, böyle sıralayacaksın falan. Çok güzel durur Aslı Yaren. Böyle biraz burası böyle dağınık <laughs> arkadaşlar. Olsun. Toparlayacağız inşallah. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunlar neydi? Bunlarla neylerimizi süsleyecektik? Tırnaklarımızı mı?
Evet.
Arkadaşlar en yakın zamanda bir tırnak videosu gelsin değil mi Aslı Yaren'ciğim?
Evet gelsin bence, çünkü ben de artık canım çok istemeye başladı.
<laughs> Tamam, böyle tırnak süsleme videosu falan çekelim, tamam mı?
Bulamadım. Bak böyle çıktı.
Bulamadın mı? Bakayım onlar ne? Ya ben de öyle şey öyle demiyorum. Böyle kahverengi kahverengi bohem diyorlar ona. Bohem tablo yaz, çıkar orada. Aa çok güzel. Böyle papatya mı yapacaksın?
Evet.
Ay çok güzel olur Aslı yani. O zaman onu komple yeşile boyaman gerekiyor şu renge.
Evet tam Komple yeşile boyayacağım sonra.
Bir şey söyleyeceğim. Bu renkten gerçekten bende var galiba. Sana bundan verebilirim, tamam mı?
Hatta bunun videosunu çekeriz birazdan.
Tamam, olur. Süper fikir. Çikoş.
Çok yaşa anneciğim.
Hep birlikte arkadaşlar, bütün odayı temizletti bana bu Chucky. Bak ben sana bunun hesabını soracağım Chucky senin.
Anne intikamımı aldım ama daha bitmedi intikamım, değil mi arkadaşlar? Ya arkadaşlar şimdi odamız bitti. Bakın ne kadar güzel oldu, göstereceğim şimdi size.
Tabii ben bitirdim.
Şimdi hayır ben bitirdim.
Bütün odayı ben temizledim.
Burada böyle güzel bir şey var. İşte.
Arkadaşlar bence şöyle yapalım Aslı Yaren'cim. Arkadaşlarımızı hızlı bir şekilde böyle gösterin. Bir sonraki videolarda da oda turu yapalım mı?
Olur.
Tamam, gel bakalım şimdi Aslı Yaren. <laughs> Şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yatak örtüsünü serdik. Odayı tertemiz pırıl pırıl yaptık.
Bitti.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın. Like atmayı, yorum atmayı, arkadaşlarınıza ve bu videoları paylaşmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay.